Efendim çok kıymetli hocamız Yasin İkizoğlu stüdyomuzda. Yasin hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bizim için çok kıymetlisiniz. Hep söylediğim bir şey var.
Teşekkür ederim.
Kızım üniversite sınavına girdi, ne olacağını bilemiyoruz. Böyle kaldık. Yasin Hoca imdadımıza yetişti. Çok teşekkürler. Siz çocuklara, gençlere, Mineciğim sen de biliyorsun, kariyer analizi yaparak hangi meslekleri seçme konusunda yön veriyorsunuz?
Aslında e, biz hayatlarını planlıyoruz. dokuzuncu sınıftan itibaren geliyorlar. Çünkü e, kişiliğin biraz böyle kristalize olması için biraz beklemek gerekiyor. Şimdi en çok e, ortaokul düzeyindeyken böyle meraklı anne babalar, eğitime daha önem verenler hemen geliyorlar. E, bu yaşta olur mu? Ya diyorum biraz bu çocuğun farklı e, özellikleri gelişsin. En erken dönem aslında dokuzuncu sınıf. dokuzuncu sınıfta alanını seçiyoruz. En azından sayısal mı gidecek, eşit ağırlıktan mı bir şey yapacak, daha sosyal bilimler mi?
dokuzuncu sınıfta mı size başvurmaları gerekiyor? Doğru.
E, dokuzuncu sınıf başlangıç. Aslında iki sefer yapıyorum. Bir dokuzda alanını seçiyorum. on ikiye geldiğinde de nokta atışı artık bir meslek belirlememiz gerekiyor. Bazen meslekler, yani bir tane de değil birkaç bir şey de olabilir tabii.
Şimdi sevgili seyircilerimiz, Mineciğim geçen hafta biliyorsun, geçen hafta değil birkaç hafta öncesinde sevgili Yasin Hocam e, üniversite sınavına gir, Yasin Hocam ve ekibiyle beraber, sevgili Aykut Açkalmaz'a da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Ekibiyle beraber paragraf teknikleri eğitimi açmıştı.
Evet.
Ve deprem bölgesinden üç tane öğrenciye büyük destek oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ayrıyeten beş öğrenciye de iki tane de e, bazı farklı illerden iki öğrenciye destek oldu.
Ben teşekkür ederim.
Bugün yine sizden rica edebilir miyim?
Ben seve seve kabul ederim.
Paragraf teknikleri eğitimi e, öğrencinin gelişimine mi destek oluyor? Nasıl bir eğitim sistemi?
Şimdi sınava girdi, gireceği zaman bazı böyle teknikleri bildiği zaman daha hızlı soru çözebiliyor. Bazı trikleri biliyor.
İşini kolaylaştıracak.
İşini kolaylaştırıyor çünkü okumayı sevmeyen bir neslimiz var maalesef.
Evet.
Ee, sınavda süre çok önemli bir şey.
Maalesef.
Hemen hemen bütün sorularda paragraf gibi geliyor. Bu arada matematik soruları da öyle geliyor.
Yine açıyor musunuz paragraf eğitim tekniği?
Ee, bu ay, ayın başına tekrar açacağız. Ee, Haziran itibariyle.
Süper.
Ee, gelirken dinledim. Ee, galiba e, vermek gerekiyor.
Evet.
Yardım etmek gerekiyor.
Hem öyle hem de eğitimlerle ilgili çok doğru bir süreçteyiz. Hepimiz hangi burç, hangi yükselen hiç fark etmeksizin ikizler zamanı, yay zamanı eğitim demek, akademi demek, öğrenmek demek. Hepimizin tam da bu eğitimlere kanalize olması gereken bir zaman. Çok doğru bir zaman.
Tam zamandayız yani.
Evet.
O zaman ben tam zamanda biliyorsunuz hayatta her şey var seyircilerini. Onların biricik evlatlarını çok önemsiyorum. Üç öğrencimize
Evet, benim e, son postumun altına paragraf yazsınlar. Arkadaşlarım takip ediyordur.
Çekiliş yapacaksınız.
Ee, yüksek ilk üç yazan kişiyi eğitime hemen dahil edelim.
tamam. Ee, Instagram hesabı Yasin İkizoğlu.
İnşallah.
Yasin nokta İkizoğlu postunu
Ee, son e, paylaştığı fotoğrafın altına yazın. Hayatta Her Şey Var'ın üç öğrencisine bir desteğimiz olsun onlara da.
paragraf yazmaları yeterli. Uzun bir şey yazmasınlar.
Peki şimdi Yasin Hocam, biz çocuğumuzu alıyoruz size getiriyoruz. Ne olacağını bilmiyoruz. Benim çocuğum neye yetenekli? Ne yapıyorsunuz? Nasıl bir kariyer analizi yapılıyor?
Hemen şöyle bir şey yapıyoruz. Ekip arkadaşlarım ve gelen e, Aileye diyoruz ki size bir test göndereceğiz. Üç tane daha doğrusu test gönderiyoruz. Bir tanesi mizaçla ilgili, iki tanesi becerilerle ilgili. Çünkü bu ikisinin birleşiminden ancak bir şey çıkartabiliyoruz. Mail gidiyor. Ee, benim ekibimdeki olan arkadaşlardan kimin müsaitliği varsa hemen en hızlı biçimde randevuyu alıyoruz ve aileyle birlikte yapıyoruz. Buradaki en önemli kısım şu. Ee, çocuğun bilgi seviyesini yukarıya çıkarttığımız zaman bizden bir sürü bir şey duyuyor. Hı hı. Aile yanında olmadığı zaman evde denge bozuluyor. Onun için hı hı. mutlaka birisinin buna şahitlik etmesi gerekiyor. Aileden. Onun için anne, baba ikisi birlikte olursa çok daha mutlu oluyoruz tabii ki.
Zaten duyduklarınıza inanamıyorsunuz kariyer analizi
Evet.
Evet,
Ve hiç
sırasında.
inanılmaz başarılı.
bilgi istemiyoruz. Ee, en önemli şey ne ekip arkadaşım ne ben. Biz e, bir psikolojik danışman ve psikolog ekibinden oluşuyoruz. Ee, tek istemediğimiz şey çocukla ilgili hiç bilgi istemiyoruz.
Evet.
Sadece gönderdiğimiz testleri dijital olarak zaten gidiyor. Cevaplasın ve görüşmeye gelsin. Bu arada hani Anadolu'dan çok fazla, e, ya biz İstanbul'dayız ama en çok Anadolu'dan geliyor. Onlara da online olarak destek veriyoruz.
Ha, yurt dışına da veriyorsunuz, İstanbul dışına da.
Yurt dışı var, e, Almanya var. Yani çok ilginç. En son Norveç'le görüştüm. Dedim ki herhalde Norveç'te danışman kalmamış. E, bir Türk, Türk aile
Ama ne güzel.
Ama hocam sizin kendi doğum haritanız da tam bu meslek için.
ulaştı.
Hani Allah sizi insanlara, öğrencilere, işte genç insanlara ya da yolunu bulamayanlara yol göstersin diye göndermiş. Güneşiniz Başak, Merkür'ünüz Başak, analiziniz çok güçlü. Bir de ben şeye çok inanıyorum. Her insan bu hayata kendisine kurtaracak, kendisine yetecek bir beceriyle gelir.
Evet.
Ama bazıları bunu ortaya çıkarma konusunda desteğe ihtiyaç duyuyor. İşte o destek noktasında siz çok başarılısınız, analiziniz.
Tabii öğrenciyi parlatıyor.
Evet.
Yasin Hocam, annenizin ismi ne?
Meral Serap.
Meral Hanım. Vallahi Meral Hanım'dan Allah razı olsun. O kadar kıymetli bir evlat yetiştirmiş ki ben gerçekten yani biz mesela benim kızım üniversite sınavına girdi, hep söylüyorum.
Güzel saatte doğurmuş. <laughs>
Herkesin çocuğu faydalansın istiyorum. Üniversite sınavına girdi. Allah'ım ne olacağımızı bilemiyoruz. Önce Allah, sonra sizin sayenizde. Şimdi bir şey daha soracağım size.
Vesile olduk diyelim.
Ee, hocam vesile olmanın da biraz üstünde oldu gerçekten. Ee, çok para kazandıran meslekler var artık. Yani şöyle bizim kafamızda belirli meslek var. İşte avukat, doktor, e, mühendis.
Mühendis.
Hep çocuğumuzu öyle e, o, o mesleklerde görmek istiyoruz ya. Halbuki geleceğin meslekleri var ve her çocuk aslında farklı mesleğe yatkınlığı var, değil mi? Bunu biz anne babalar olarak bulabilir miyiz, yoksa gerçekten sizin gibi kişilerden profesyonel destek mi almalıyız?
Evet. Ben ilk önce tüyoyu vereyim. Hani e, şöyle söyleyeyim. Herkes ulaşmak, e, bizimle çalışmak gibi bir şey olmayabilir tabii ki. Ama burada bilgimizin zekatını da verelim. Hani evde insanlar bunu yapabilir.
Allah razı olsun vallahi.
Bunu aynı zamanda ben Instagram hesabımdan da sürekli yapmaya çalışıyorum. Yani ne bildiysem paylaşmaya çalışıyorum. E, bunu gelen doktorlar da yapıyorlar. Aslında hepimiz bunu yapıyoruz. Yani bildiğimizi aktarıyoruz en azından e, bir faydası olsun diye. E, oradaki en önemli şey şu. E, evet geleceğin meslekleri ama biz bunu şu anda onu tahmin edemiyoruz. E, buradaki en önemli şey şu ortaya çıkıyor. E, eğer klasik mesleklerden birisi olacaksın, mühendislik, tıp vesaire gibi. Mühendislik ve tıp en çok aranan e, ailelerin çok istediği şey. Evde çocukların şu özelliklerine baksınlar. Mesela yatağın düzenli topluyor mu?
Hı.
Bakın yatağını düzenli toplamayan bir çocuktan tıp okuması ve devam ettirmesi, sürdürülebilir olması çok zordur. Çünkü bu çok ağır bir eğitim.
İnce iş
Ne kadar önemli.
Evet.
yapamıyorsa çok önemli bir ipucu.
Komando eğitimi gibi diyorum ben. Yani gerçekten e, akademik anlamda bir komando eğitimi gibi. Hazırlık sürecinden sonra TUS'una, ondan sonra e, şart görevinize kadar çok uzun bir görev. E, şimdi düzen ve disiplin kuramıyorsa, detaylara dikkat etmiyorsa, insan ilişkilerinde toleransı düşükse, şimdi o insanı hekim yapmaya başladığınız zaman ki şu anda herhalde hekimler bir devlet hastanesinde dört dakika beş dakikada bir hasta görüp yüzlerce veriyi göz önünden geçirip bir karar, bir tedavi algoritması çıkartıyor. Yaşı, cinsiyeti, daha önce geçirdiği hastalıklar, ilaçlar vesaire. Düşünsenize sürekli veri alıyorsunuz. Mesela çocuğunuzla bir yere gideceksiniz. Size şu soruları soruyorsa biraz düşünün. E, biz ne zaman gideceğiz? Saat kaçta döneceğiz? Kaç saat orada kalacağız? Kimler gelecek? Ne yapmam gerekiyor? Sizden sürekli data istiyorsa bu detaycı olduğunu gösterir. Yani bu arada her detaycı olan çocuk bu arada doktor olur gibi şimdi yazıyorlar sosyal medyada benimki detaycı.
Bir de siz hocam,
Yani bu sadece bir gösterge.
sizin bir de testiniz var.
Psikolog da olabilir.
Bir de hocamız bir testi de var.
Evet.
Mesela benim kızıma da yapmıştı.
Şimdi bu baş parmağınız geriye doğru yattıkça
Bir bakar mısınız? Siz de test edin, çocuğunuz da
Hangi
e,
test edin.
elimiz?
e, fark etmez herhangi bir
Evet.
Herkes bakabilir bu arada.
parmak geri. Geriye doğru yattıkça e, ince iş beceriniz artıyor. Bu mutfak becerisi olabilir, bu marangozluk olabilir. E, bakayım arkadaşlar, aa, şuradaki evet, kesinlikle e, resim çizmek olabilir.
Evet.
Kısacası e, kreatif işlere yatkınlık oluyor. İçlerinde bazen e, enstrüman çalan da iyi çıkabiliyor. E, çünkü beyindeki bölgeyle ilgili bir şey, baş parmak çok önemli bir yer kaplıyor beyinde. E, homunculus diye yazarlarsa internete o beynin insan halini, insana dönüştürülmüş bir hali vardır. Orada baş parmağın ne kadar büyük yer aldığını göreceklerdir. Ben çok bu homunculus, e, beynin insanlaştırılmış hali.
Homon mu? Homunculus. Okey.
Yani bir beyin insan olmuş olsaydı eli kolu nasıl olurdu? Kapladığı alanlara göre, yani vücut uzuvlarımızın e, büyüklüğüne göre belirlenmiş bir e, resim, resmetme biçimi aslında.
Ha.
E, bu geriye doğru yattıkça ince iş melekesi yüksek oluyor. Mesela mutfakta bir şey gösteriyorsunuz hemen öğrenir. Bir şey çizdiğiniz zaman tam bir ressam gibi çizemeyebilir ama iyi copy paste yapar. Onu biraz geliştirmek ve parlatmak isterseniz oraya doğru gel. Kaneviçe işler. Hani hayatın basit şeylerinden e, örnek verelim. Hani sanatkar mı zanaatkar mı olduğunu nasıl anlarız o kişinin? Eğer bir şeyi iyi kopya ediyorsa, kendinden bir şey katmıyorsa zanaatkardır.
Zanaatkar.
Eğer reform edebiliyorsa, yani yeniden şekil verip, yaratıcılık ters çevirip düşünmediğimiz şekliyle düşündürtüyorsa o biraz daha sanatkardır.
Yaratıcılık. Sanatçı.
Yani aslında şöyle Yasin Hocam, her çocuğun bir yatkınlığı var.
Çok güzel tespitler.
Siz yaptığınız bu kariyer analizi testiyle onu ortaya çıkartıyorsunuz.
Evet.
Yani sizin çocuğunuz hangi okulda, hangi meslekte okursa başarılı olur.
Aslında o da çıkmıyor. Yani tek başına o çıkmıyor. Mesela bana geldiği zaman ben o kadar çok şey görüyorum ki ekip arkadaşlarımızla konuştuğumuz sürekli bir şey var. Yani biz o kadar çok veri elde ediyoruz ki e, veliyi de bu konuda anne baba da geldiği zaman uyuyoruz. Mesela üniversite sınavına nasıl hazırlanacak? Ben onu görüyorum, hazırlanabilecek mi? Tek başına yapabilir mi? Yapam.
Görüyor musunuz onu?
Tabii görebiliyoruz.
Tabii.
Bu, bu süreçte nerede kırılma yaşayacak?
Müthiş.
E, Dışarıdan desteğe, mentorluğa, koçluğa ihtiyacı var mı?
Mesela yurt dışında okuy- okuyabilir mi, okuyamaz mı?
Bilmem, okuyamaz mı? Mesela yurt dışı ile ilgili e, bir sürü, tabii bir departmanımız da yurt dışı ile ilgileniyor. Bizim çalışma biçimimiz çok farklı. E, bir...
Herkes de yurt dışında okuyamaz değil mi hocam?
Evet, şimdi onu görüyorum mesela. Aile diyor ki biz düşünüyoruz. Hayır diyorum, düşünmeyin. Bu çocuk ilk önce lisansı burada bitirmeli. Çünkü sizinle bu kadar bağı uzakta olursa götüremez. Böyle yetiştirmemişsiniz. E, on iki sınıfta da bu davranışı değiştirmeyeceğiz için gitmemeli. Bu arada istediği ülkeye gönderebilirim. Ya da e, ülke seçiyor. Şimdi seçtiği ülkeyle çocuk uyuşmuyor.
Hı hı.
E, ama bir sürü para harcanacak.
Çok kıymetli bir hizmet ya.
Yani oradaki tek bir cümle, bakın hani sağlık, beslenme, eğitim zamanın en çok harcandığı şeyler. Yani yanlış bir tedavi aldığınız zaman döndürmesi zor. Yanlış bir yere ya, e, o evet o danışmanlık sürecinin içindeki bir cümle belki çocuğun bir yılını değiştiriyor.
Zaman kaybı da aynı zamanda.
Hı hı.
E, bazen şunu fark etmiyorlar. En son olan olayı anlatayım. O çok e, gelirken de hatta bu anekdotu paylaşmak istedim. E, Anadolu'dan son sınıfa gelmiş makine mühendisliği okuyan bir öğrenciye bağlandım. Dedi ki bunun bana uygun olmadığını düşünüyorum. Bir açtım. Neredeyse yani şöyle. Yani yüzde yüz uyuşuyor. Makine mühendisi olmak için böyle üzerine biçmişler neredeyse. Dedim ki sen dedim üniversiteni falan mı beğenmiyorsun? Hani çünkü görüyorum veriden her şeyi. Evet dedi. Dedim ki bulunacağın yerin dedim e, çok altında bir yeri kazanmışsın. Ama dedim çok iyi bir mühendis olacaksın. Anne babanın gözleri parladı. Çünkü altıncı yılında bitirememiş.
Ay.
Sen dedim ilk yirmi binde olacak öğrenciymişsin ama çalışmamışsın.
Vallahi ya,
Çünkü demek ki isteksizlik.
Çalışmadığın için
Yasin Hocam size bir şey söyleyeyim mi? Herkes sizi tanımalı.
Kesinlikle.
Herkes, her öğrenci üniversite sınavına girmeden önce bir size ulaşmalı.
bence L G S'ye olan öğrenci de mesela orada da tabii, çünkü orada da fen lisesi seçiyor.
L G S için de tabii.
Mesela çocuğu mutsuz olacağı liseye göndermiş oluyorlar. Bir sürü böyle vaka geliyor ve onların zaman kaybını o kadar üzülüyorum ki çocuk bırakmış oluyor. Bakın çok ilginç bir şey daha söyleyeceğim. O da geçen gün oldu. Ee, aile geldi, dedi ki bizimkinin hiçbir hedefi yok. Aslında size getirme sebebimiz de belki siz bir şey söylersiniz de heyecanlanır.
Ah.
Bakın gerçekten olay bu. Okulda bir sürü dersi zayıf ama öğretmenleri çok iyi çocuk bilmem. Biz hani ahlaki olarak ondan ne kadar mutlu olmamız gerektiğini duyuyoruz.
Evet.
Ya çocuk çok iyi bir çocuk ama bir bizim Anadolu'da şey derler, bir baltaya sap olmayacak bizim çocuk.
Ama evet.
<laughs> Öyle gözüküyor.
Evet bu tarafı var ama bizimle sürekli bu konuda çatışıyor. Ya bir şey olmayacağını da düşünüyoruz ama olabilecekler ne? Yani ümidi kesmişler aslında hani akademik anlamda. Şimdi her hafta ekibimden de benden de böyle vakayla karşılaşıyoruz. O çocuğun çok yüksek bir potansiyeli olduğunu görüyoruz. Diyoruz ki sen farkında mısın? Ama kötü çocuk oynamayı istemiş. Akademik anlamda kötü çocuk olup anne babaya direnç oluşturuyor.
Allah Allah.
Anne baba farkında değil, okul farkında değil. Ya okula kızmış.
Peki çocuk sizle tanıştıktan sonra kabul etti mi? Şuna e, müthiş.
Evet ediyor zaten, diyor ki yani ben görüyorum ilk yirmi binde olacak, otuz binde olacak öğrenci. Peki dersleri nasıl şu anda? Ona bakıl, bakılma şekli şu. Çalışmayan. Ya bizim çocuk zaten yapmaz.
Ha.
Ya bunu bir baltaya nasıl sap edeceğiz? Yani ümidi kesilmiş ama potansiyel içeride o kadar yüksek ki.
Kötü çocuğu oynamayı tercih etmiş. O etiketi ya cezalandırmak için anne babayı yapıyor, ya okulu cezalandırıyor, ya öğretmeniyle ilgili bir şey var. Ve onu söyleyince, fark edilince ve anlaşılınca o yıl değişmek için çok çaba sarf ediyor. Bakın bu tek bir görüşmede mucize şu: sizi hiç tanımayan birisi size ayna tuttuğu zaman şok geçiriyorsunuz. Aslında mucize falan yok. Yani bilimi kullanıyoruz orada.
Evet.
Yani o yönünü kullanıp onda bir farkındalık uyandırıp sonra devam ediyor yoluna.
Ben kızım kızımla ilgili bu testi yaptığında hep söylüyorum. Daha önce de konuştuk. Kızımla ilgili testi yaptığında dedim ki Yasin Hocam eve kamera falan mı yerleştirdiniz dedim. Yani her şeyi buldu.
Evet. Bu en çok söylenen şey zaten.
Yani gerçekten anneler biz çocuklarımıza kendimiz yön veremiyoruz. Ama e, bu konuda eğitimli bir kişiyi çocuk çok daha iyi dinliyor. Bir de size şunu soracağım. Yani e, seçilen meslekle okunacak üniversitenin çok para kazanmakla ilgisi var mı? Yani benim çocuğum üniversite okumak istemiyor diyelim ki. Yine onu meslek sahibi yapabilir miyiz?
Yapabiliriz. Şu anda e, mavi yakalılar daha kıymetli oldu. E, herhangi bir teknik alanda başarı göstermek, bir şey biliyor olmak, elektrikçi olmak, kaynakçı olmak. Hatta geçen gün haberlerde gördüm.
Hocam tamir, tamir ya araba tamiri neler, benim arabam bozuldu.
Evet yani bir evet e, elektrikçi çağırsanız da kaç günde geliyor bir denesinler.
Çok önemli.
Sanayideki bir sürü e, atölyesi olan, KOBİ tarzında olan yerlerle de çalışıyorum. Kurumsal firmalarla da. E, kaynakçı bulmakta zorlanıyorlar. Argon kaynakçısı arasınlar.
Tamirci, doğru düzgün.
Bakalım bir argon kaynakçısı bulabilecekler mi? E,
Argon kaynakçısı ne kadar maaş alıyor hocam?
Valla yani doğru düzgün bir argon kayma, kaynakçısı işini iyi biliyorsa ayda yetmiş bin liranın altına düşmez.
Kazanç.
E, vinç operatörüne bir baksınlar.
Evet, bak Türkiye şartlarında.
Şu inşaatlarda olan vinç, hoş inşaat sektörü şu anda durdu ama gene de eleman bulmakta zorlanıyor. Bir baksınlar bakalım ne kadar oluyor diye. Dolayısıyla hani bu alanlar bile çok kıymetli. Biz hep üniversiteden bahsediyoruz ama asıl açık burada kocaman da bir şey var. Mavi yakalı açığı var.
Şimdi sevgili seyircilerimiz, Yasin İkizoğlu Eğitim ve Kariyer Danışmanı hem çocuğunuza kariyer konusunda yön veriyor, hem de kendi ekibiyle beraber çocuğunuz eğitim aşamasındayken özel işte paragraf eğitimleri, teknikleri açıyorlar. Bu eğitimlerle çocuklarınızı destekliyorlar.
Ben dizayn ediyorum eğitimleri ama çok e, üst düzey e, bu konuda yani Türkiye çapında böyle çok özel hocalarım var.
Evet.
Onlara ben şöyle bir şey yapabiliyorum. Bu kadar veri elimde.
Müthiş bir kadronuz var. Aykut Hoca da öyle. Aykut Açkalmaz.
Evet.
Sevgilerimi gönderiyorum gerçekten.
Elimde veri var ya, o veriyi ben eğitimi dizayn ederken kullanıyorum. Bu çocuklar nasıl e, bu eğitimi planlanırsa daha e, kolay bağlanırlar. Çünkü bu çocuklar sürekli kaydırarak öğrenmeyi alışmışlar.
Hı hı. Hı hı.
Bir şeye çok kısa bakıyorlar. Kişilik özellikleri belli. E, bir sürü veri olunca o eğitimleri de hep ona göre dizayn ettiriyorum. Hocalarım da o çerçevenin içinde kalıyorlar. Onun için iki günde, e, üç günde çok üst düzey şeyler öğreniyorlar. E, derin belki değil ama sınava yarayacak şeyler. Ben her zaman derin öğrenmeyi desteklerim ama bu neslin derine dayanma olasılığı
Müthiş. Daha şey,
Maalesef öyle.
yani evet çok e, şey.
daha zor. Peki Mine mesela böyle e, Eğitimde zorlanacak olan burçlar diye bir şey sorsam bir cevap gelir mi buna?
Gelebilir, şöyle de gelebilir. Herkesin öğrenme, aslında herkes eğitim alabilir, öğrenebilir ama herkesin öğrenmesi, öğrenme düzeyi farklıdır. Mesela başaklar, oğlaklar, akrepler derinleşme konusunda çok yeteneklidir. Bir konuya derinleşebilir.
Hı hı.
Mesela Başak Burcu çocuğunuzun e, akademisyen ruhlu, daha çok yaylar, ikizler o konuda çok iyi ilerliyorlar şanslarından dolayı ama mesela bir konuda derinleşme noktasında oğlak çocuğu olan, akrep çocuğu olan, başak çocuğu olan genelde zorlanmaz.
Akademisyen ruhlu.
İyi ders çalışan çocuklardır bunlar.
Zorlanan hangi burçlar peki?
İkizler mesela çok sıkmayacaksınız. Yani mesela on beş dakika ders çalışıyorsa on beş dakika istediği şeyi yapmasına izin vereceksiniz.
Hı.
Bir ikizler burcuna yirmi dakikadan fazla maksimum bir şeyin başında tutamazsınız.
Bu kadar örtüşüyor yalnız.
Kova da böyledir. Kovanın ilgisini çekmeyen. Mesela kova doğuştan böyle bir hafiften ukalalık, küstahlık huyu vardır onun, tamam mı? Mesela ilkokul öğrencisi eğer öğretmeninin e, bir idol gibi görmezse onu dinlemek istemez. Yani karşısında idol gibi görebileceği insanlar ister ve özgürlüğüne de düşkün olduğu için çok sıkıntıya gelemez. Dolayısıyla ikizler, kovalar, yaylar çok üstüne gidilmemesi gereken karakterler. Yaylar derinleşebilir. Akademisyenlerin çoğu yay etkililerden çıkar. Ama ikizleri sıkmayacaksınız mesela.
Peki diyelim ki ikizler bir evladım var hocam. Bir türlü onu ders çalışmak için ikna edemiyorum. Ee, üniversite sınavına da az kaldı. Hem ailelere hem e, dikkat problemi olan çalışmayan öğrencilere ne söylersiniz?
Şimdi biz tabii kariyer analizini yaptıktan sonra bir taraftan da bilişsel alanlarına bakıyoruz. Yani beyin fonksiyonlarına bakıyoruz. Hı hı. Yani beyin fonksiyonlarına bakıyoruz dediğimde dikkat, bellek, bunlar bizim fonksiyonlarımız. Akıl yürütme. Çünkü kas gibi düşünün. Ağırlık kaldırmak istiyorsunuz. Kasınız zayıfsa ilk önce kasınızı güçlendirmeniz gerekiyor değil mi? Bir şey öğreneceksiniz. Bu süreçlerin güçlü olması gerekiyor. Eğer bunlar erozyona uğramışsa, yani bir kas yıkımı gibi, ki o telefonlar bu arada müthiş yıkım yapan şeyler, hı hı. oyunlar. Bunlar eğer zayıflamışsa siz istediğiniz kadar özel ders alın, dershaneye gidin. Belleğiniz zayıflamış, bir şey ezberlemeniz gerekiyor. Akıl yürütme beceriniz zayıflamış, işlem hızınız, planlama becerileriniz zayıflamış, bir şeyi koordine edemiyorsunuz. Ee, neyi önce neyi sonra yapacağım diye iki arada bir derede kalıyorsunuz. Deneme sınavlarında problem yaşarsınız. Önce biz buna da bakıyoruz. Yani hatta ben sınava hazırlanmaya gelmeden önce daha ilkokul seviyesinde bakmak istiyorum bunu. Ama genellikle herkes şöyle gidiyor. yediye geliyor ya da on bire geliyor, yandım diyor. Şimdi yandım dediğinde, getirdiğinde o tam böyle sıkışma anında mucize bekliyoruz.
Peki şimdi getirsek olmuyor mu mesela? Üniversite sınavına çok az kaldı. Çocuğumun ne olacağını çok merak ediyorum. Şu anda...
Ha, sekizinde girecek öğrenci için hiçbir şey yapamam. Ama on birinci sınıftaysa şu anda ya da işte on birden on ikiye geçecekse evet, hala da bir zamanım var. Yani dokuzda ondaysa zaten zamanım var. Yani orası kolay. Ya da altıda yedideyse en azından dikkatine, belleğine bakarım. Hani bu çocuk niye ders çalışamıyor, onun kimse cevabını vermiyor çünkü. Yani niye? E çünkü odaklanmış dikkati eğer sıkıntılıysa masa başında az önce söylediğiniz gibi, hani ben burç açısından değerlendirmiyorum ama on beş dakikadan daha fazla oturamazsınız.
Yo, çok önemli. Burçlarla da çok ilişkili gerçekten.
Evet, çok bağ- bağlantısı var.
Ee,
Ben hep bana gelen danışanların çocuklar için hep bu tavsiyeleri veriyordum. Mesela ders çalışmıyor, Sıkma diyordum. Yani biraz çalış, tamam onu da yap. İzin ver ve öylelikle ancak süreç yürütülebiliyor.
Evet.
Bir de bir şey soracağım. Şimdi üniversite sınavına girdi. Ee, iyi de bir puan aldı ama yine ne yapacağını bilmiyor. Onların tercihlerinde de yardımcı oluyorsunuz değil mi?
Oluyorum e, ama e, orada şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Yani şimdi hem tercihini yapacağız hem tanımıyoruz, analizini yapmamışım. Şimdi öyle geldiği zaman ben en çok e, ve ekibim orada zorlanıyoruz. Çünkü ilk defa karşımda birisi var. Analiz yapacak bazen vakit kalmıyor çünkü Ö S Y M on gün süre vermiş. Bir sürü randevu var.
Hmm.
Orada özel ilgilenmem gerekiyor. En çok orada sıkıntı yaşıyorum. Onun için diyorum ki yani bunu lütfen buraya bırakmayın. sekizinden sonra yapılması gereken şey ne biliyor musunuz? Bana ulaşın, ulaşmayın ama yapılması gereken önemli şey. Bu programı dinleyen bu saate kadar yapmanız. Ne olur ayın yirmisine kadar, yirmi Temmuz'a kadar ne olacağınızla ilgili A B C planları oluşturun.
Hocam ekrandasınız, seslenin annelere lütfen.
Rica ediyorum yani o döneme bu iş bırakılmaz. Sonra beş yüz bin yedi yüz bin öğrenci üniversiteyi bırakıyorlar okurken ki ben her hafta iki üç tane diş hekimliği fakültesinden, tıp fakültesinden, hukuktan mezun olmak üzere ya da olmuş kişilere yeniden kariyer planlaması yapıyorum. Nerede karar verilmiş biliyor musunuz? Hikaye hep aynı. Ben diyor bunu e, son anda karar verdim. Ne zaman? Tercih işte yirmi, yirmisinde yapılıyordu, o zaman karar verdim.
Evet.
üç yıl sonra artık dayanamamış.
Ama belki de bilmediğimizden dolayı, biliyor musunuz ki kariyer analizi diye? Ben de sonradan öğrendim.
Ben de bilmiyordum ve güzel bir şey.
Bilmiyordum yani. Hani kariyer analizleri çocuğunuzun hangi mesleğe yatkınlığı olduğunu gösteriyor. Yani yaptıkları kariyer analizi testiyle.
Değerlerini, içteki değerini, çünkü insanı şey gibi düşünün. Hani içimizde kaktüs olan değerlerimiz var, çimen gibi olanlar var. Biz sürekli olarak kaktüse su verdiğimizi düşünün. Yani yaptığınız ya da öğrendiğiniz iş, üniversitede yaptığınız şey sizin kaktüs değerinizi besliyor.
Tabii.
E kaktüse sürekli su verirseniz çürür. Çimen değerim var bu arada, oraya da hiç su gelmiyor. E onu da her gün sulamak gerekiyordu. E o da hiç sulanmıyor. İşte bu bir süre sonra sıkışmışlık yapıyor. Diyor ki ben bunu daha devam etmeyeceğim diyor. Ne olur bırakın beni buradan kurtarın.
Peki hocam, binlerce öğrenci analizi yaptınız. Özellikle öğrencilerin hangi mesleklere eğilimi çıkıyor?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim ama bunu söylerken bazen ha, nereden ne tepki gelecek diye de korkuyorum. Ee, mesela kızlar mühendisliğe e, şöyle söyleyeyim, istemiyorlar. Hani burada yapamazlar gibi bir şey söyleyemem çünkü yapabileceklerini görüyorum.
Yapan da çok.
Şimdi mesela nereden görüyoruz?
Kova oğlak etkililer. Müthiş mühendis çıkartır.
Öyle mi?
Evet.
Ee, erkek ay, ay, şimdi oradan gördüğüm şey şu.
Ka- kadın erkek fark etmeksizin.
Fizik dersiyle mesela öğrencinin arası iyi. Ki kızlarda bu arada fizik dersi genellikle sıkıntılıdır. Sebebi de yani genetik olarak gelen e, kodlarımızdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Tabii bu bir, bir genelleme, yani bu, bu bir şey değil.
Ama tespit tabii. Yani şimdi böyle bir şeyi ben bilimsel olarak şuradaki PubMed'deki dergiden getirdim gibi bir şey söyleyemem yani.
Tespit.
Hı hı.
E, ama yirmi beş yıldır da insan görüyorum. Hani onun da bir birikim var.
Hı hı.
Fizik dersi soruyorum öğrenci. Görüyorum bu arada analizinden. Fizikle aran iyi, yani yapabiliyorsun ama hiç severek yapmıyorsun değil mi diyorum. Evet diyor. Onun için mühendis olma diyorum. Çünkü akışkanlar mekaniği, termodinamik derslerini yapacaksın ama hayatın boyunca keyif almayacaksın.
Sıkılacak.
Hayatta insan bir tek şey için geliyor.
Tabii.
Mutlu olmak için.
Mutlu olmak. Hocam bir şey daha söyleyeceğim. Bir öğrenciniz vardı. Şimdi isim vermeyelim. Çok ünlü bir oyuncu olduğu için. Aslında size geldiğinde mühendislik mi okuyordu?
A, e, tabii mühendis, daha doğrusu şöyle, tıp okuyacağım dedi, olmaz dedim. Yapacağım dedi, sonra işletme mühendisliğini kazandı. Sonra kazandıktan sonra ikinci sınıfta ve burslu kazandığı bir bölümü bıraktı. Sonra, e, tabii yani yapıyor ama yapamıyor.
Yapamadığını anladı.
Sonra döndü oyunculuğa.
Ve şu anda
E, oyuncu. Şu anda dizilerde görüyorsunuz onu oynarken.
evet.
Maşallah.
Netflix'in dizilerinde ve diğer ekrandaki birçok dizide. Ben ona bug'ının ne olduğunu söyledim. Bu arada yeteneği de var. Yani çıktı sahnede defalarca ödül aldı.
Yani çocuğunuza bu kariyer analizi yaptırdığınızda hiç tahmin etmediğiniz bir meslek seçimi yapılabilirsiniz. Belki siz bile düşünmüyordunuz hiç onu. Çok teşekkür ediyorum hocam. Ee, bu arada sevgili seyircilerimiz, paragraf eğitimi teknikleri için üç seyircimize Hayatta Her Şey Var'ın e, bir hediyesi olacak.
Ben teşekkür ederim.
Yasin hocam bizi kırmadı.
Hocam bir tane de benden olsun mu?
Ya Mineciğim iki tane olsun o zaman.
İki tane olsun tamam ya.
<laughs> Hocam bu iki güzel bayanı kırmayacaksınız
Öğrencilere.
Tamam, e, e, tabii ki.
herhalde. O zaman beş.
Bugün verme günüymüş zaten. Tamam, buradan aldım ben e, şeyi.
Evet, bugün bugün
Ay şahanesiniz.
Tamam, dağıttık.
çok şükür şükür.
E, o zaman üçten beş oldu.
O zaman e, sevgili hocamızın e, Instagram hesabında son paylaştığı postun altına yazın.
Evet, üçten beş.
Beş tane hangisiyse bakar arkadaşlar üçünü.
Hocamızı da takibe alın, güzel bilgiler paylaşıyor. Evladımız en büyük e, hazinemiz. Onların hep en iyi şekilde olmasını istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum Yasin Hocam.
Ben teşekkür ederim. Ekrana eğitim taşıyoruz sayenizde.
Çok
Evet, Yasin İkizoğlu'na
Teşekkür ederim.
teşekkürler hocam.
teşekkür ediyorum.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
Ama en büyük teşekkürüm Mineciğime. İyi ki varsın Mine.
Rica ederim. Ben sana teşekkür ediyorum.
Yaptığın yorumlarla hayatımıza yön veriyorsun.
İnşallah faydalı oluyordur.
Her hafta biliyorsunuz Mine, Mineciğim de bizde bunu analiz yapıyor her hafta.
<laughs>
Her perşembe.
<laughs> Peki, görüşmek
Bizim işimiz bu.
Bizim işimiz bu.
üzere efendim. Teşekkürler, çok sağ olun.
Görüşmek üzere.